Herkese merhabalar arkadaşlar. Aslında birçok topluluğun beklediği an bu an ve en azından bilgisi olmayanlar için hatırlatalım. Süleyman Demirel Üniversitesi'nde ilk defa yapılacak olan bir turnuvaya ev sahipliği yapacak. Hem Süleyman Demirel Üniversitesi hem de organizasyonu AkademiX TV yürüttüğü için ben de aynı zamanda mutluluk duyuyorum ve heyecan duyuyorum. Bugün bu programı yapma amacımız da aslında kuralları çekeceğiz ve hangi topluluğun rakibinin hangi topluluk olduğunu hep birlikte öğrenmiş olacağız. Ama önce ufak tefek kurallardan bahsetmek istiyorum. Erkekler ve kızlar olmak üzere, yani erkek takımları ve kız takımları olmak üzere ikiye ayırdık bu turnuvayı. Önce erkek takımlarından oluşan turnuva olacak. Ardından da kız takımlarından oluşan turnuvaya geçeceğiz. Bugün ise sadece erkek takımlarından oluşan o turnuvanın kurallarını çekeceğiz hep birlikte. Turnuva ön eleme, çeyrek final, yarı final ve final müsabakasından oluşacak. 19 topluluğumuz başvurdu. Başvuru süreci 4 gün açık kaldı ve 4 gün içerisinde de sosyal medya hesaplarından ve WhatsApp gruplarından zaten topluluklar için duyurular yapılmıştı. Hangi topluluklarımız başvuru yaptı onu söyleyelim. Fotoğraf topluluğu, yazılım ve siber güvenlik topluluğu, makine ve otomasyon topluluğu, kimya mühendisliği topluluğu, matematik topluluğu, dijital oyunlar ve e-spor topluluğu, ekonomi yönetim topluluğu, hukuk ve adalet topluluğu, ilaç ve sağlık topluluğu, proje araştırma geliştirme ve uygulama topluluğu, hayvanları koruma topluluğu, ombudsmanlık ve arabuluculuk topluluğu, Kızılay topluluğu, tiyatro topluluğu, inşaat topluluğu, siyaset yönetim topluluğu, halk oyunları topluluğu, bilgisayar topluluğu ve idealist gençlik topluluğu başvuran topluluklarımızdı. 19 topluluğumuz başvurdu. Gelin isterseniz çekilişimize başlayalım. Bu 19 topluluk arasından 3 tane topluluk bay geçecek. Evet, şimdi devam edelim ve ilk heyecanı yaşayalım. İlk takımımız Kızılay Topluluğu. Kızılay Topluluğu'nun rakibi. Şöyle iyice karıştıralım. Kızılay Topluluğu'nun rakibi İdealist Gençlik Topluluğu. İkinci müsabaka Halk Oyunları Topluluğu. Halk Oyunları Topluluğu'nun rakibi Hukuk ve Adalet Topluluğu.
Şimdi bay geçecek takımımız Bilgisayar Topluluğu. Bilgisayar Topluluğu Hukuk ve Adaletle Halk Oyunları Topluluğu'nun kazananıyla yarışacak. 6. topluluğumuz Proje Araştırma, Geliştirme ve Uygulama Topluluğu. Rakibi Tiyatro Topluluğu. 8 ve 9. müsabakamız Ekonomi Yönetim Topluluğu. Ombudsmanlık ve Arabuluculuk Topluluğu. Şimdi 10. ve bay geçen takımımız İlaç ve Sağlık Topluluğu bay geçiyor. Şimdi 11. topluluğumuzla devam edelim. Diğer müsabakamız Siyaset Yönetim Topluluğu ve rakibi İnşaat Topluluğu. Dijital Oyunlar ve E-Spor Topluluğu, rakibi Fotoğraf Topluluğu. Hemen 15 ve 16. yarışma grubu Matematik Topluluğu'yla Hayvanları Koruma Topluluğu. Şimdi bay geçecek olan son topluluk Makine ve Otomasyon. Makine ve Otomasyon'da Matematik ve Hayvanları Koruma Topluluğu arasındaki geçecek düello sonucunda kazananla yarışacak. Ve son maçımız Yazılım ve Siber Güvenlik Topluluğu'yla Kimya Mühendisliği Topluluğu. Evet, bu şekilde gerçekleşti. Bunları zaten sosyal medya hesaplarında da görebileceksiniz. Batı Spor Tesislerinde olacak oyunlar. Herkesi bekliyor olacağız. Futbol sevenleri bekliyor olacağız. Tabii ki topluluklarında taraftarlarıyla birlikte orada olacağından eminiz. Kazanılan duruma göre de zaten artık yeni eşleşmeler yapılacak. Herkesin şansı bol olsun.